Selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kasacık buldum diye ümit ediyorum. Kasacık dediğime bakmayın. Bayağı bir kasa. Büyük bir kasa. Burası ilginç. Öyle bir dikkatimi çekti ama bu kasa burada çok ilginç. Görüyor musunuz nasıl bir yarığı var? Şöyle bir yarık. Yani şey gibi ya, sanki böyle eskiden bir oyun vardı, Pac-Man. Orada şak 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 yiyen bir tane şey var ya. Onun gibi bir şey anasını satayım. Güzel bir şey. Arkaya doğru. Oo, bayağı büyük. Bayağı büyük. Bakalım. Bayağı bir şeyler isteyecek bu. Kaldırabilmem için buradan bayağı bir şeyler gerekecek. Rüzgarlı bir hava ama güzel bir hava, güneşli hava. Ne diyelim? Makine alacağım. Abi bunu gördüm. Buna şey ya çıkartabilecek gibi biraz şey alayım, malzeme alayım. İnşallah çıkartabiliriz. Ne diyelim arkadaşlar? Beğeni butonu var ya, ona bir tıklayalım ve macera başlasın. Hadi bakalım. Makineyi bir açalım. Bu çok şüpheli. Varsa bir şey bunda var. Bu arkadakiler o kadar değil. Böyle bir duvar gibi gidiyor. Böyle aşağı doğru. Şöyle bir çizgi var. Ama bu çok şüpheli bir kasa gibi bir şey. Açıldı mı? Açıldı. Hadi bismillah. İşte bu. İşte aradığım buydu. Sinyal olacak. Çok güzel. Şimdi bu arkasında bir kaya var. Ona da bir bakalım. Hop, burada şeyler. Ya şüpheli yer zaten kendini belli ediyor. Öyle bir şey ki. Hop.
Başka sinyal yok. Başka sinyal yok gibi duruyor. Bununla çalışmaya başlayacağım. Buna şey bağlayacağım. Oraya kakacağım. Buraya bağlayacağım. Çatır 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 çekeceğim. En iyisi, en iyi ihtimal o gibi duruyor. Önce bir etrafını temizleyelim. Makineyi şöyle koyalım. Şöyle bir etrafını temizleyelim. Bir görelim. Ne çıkacak bakalım karşımıza. İnşallah kolay boşanır. Vay be, burada bir öyle yarıklar var. Bunu bir taşa bakalım ya. Pointer. Ne bakalım. Şuna bir bakmak lazım. Ha. Burada yok. Ne varsa altında var gibi duruyor. Neyse, fazla lafı uzatmayalım. Çalışmaya başlayalım arkadaşlar. Dübelleri kakayım. İpi gerip onu göndermeyeceğim. Unuturuz bunu ha. Sonra kalırız levyesiz. Heh, cebimize koyalım. Hadi başlayalım.
Hazır. Hazır ve nazır gibi duruyor. Şimdi ondan sonra dübeller neredeydi? Burada. Balyoz da burada. Güzel. Şak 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 şipşak. Şöyle. Şöyle bunu toplayalım. Etrafta çöp bırakmayalım. Ha şöyle. Burası hazır. Tarım tarım. Tarım tarım. Tarım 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 tarım. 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 Tarım tarım. Tarım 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 tarım. Hazır. Hazır. Şimdi karşıya geçeyim. Karşıyı da bağlayayım. Ve büyüğün. Tamam. Tarım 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 tarım. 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 Tarım tarım. İki kat yapsam daha iyi olacak. Şöyle. Şöyle bir şey. Şipşak. Şak şık. Nasıldı şimdi? Şöyle.
Şöyle. Bunu böyle karşıya. Şık. Şöyle. Gelecek mi acaba? Hah. Hadi hadi. Güzel. İki kat olması güzel. Yetişti. Hazır. Şimdi buraya bir kamera yerleştireceğim. Daha güzel görüntü alabilmem için. Mekanizma hazır. Sadece bir sorun var. Taş üzerime gelecek. Onu nasıl yapacağım? Burada olmamam lazım. Buraya geçeceğim. Taş üzerime gelse bile bu ağacın arkasına saklanacağım. Yes, en iyi fikir o. Hadi bakalım. Hoppa. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle olması lazım. Ah, kıpırdadı. Güzel. Kaçmaya hazır olayım.
Vay anasını, ne gelme ya. Hoppa. Anam. Gitti vallahi gitti. Hala gidiyor. Vay be, paramparça oldu ha. Şeyi de koparttı. Bunun kopacağını sanmazdım. Çatır diye koparttı ha. Yamaç ya. Şuraya bak. Şak diye koparttı. Vay anasını. <laughs> Şimdi önemli olan altta ne var? Onu bir gidip görelim. Önemli olan şey altında ne var? Hoppa. Haydi bismillah. Bak. Bak. Çok güzel bir şey var burada. <laughs> Hey yavrum hey. Şuraya bak. Şuraya bak dostum. Bakalım başka var mı? Başka bir sinyal. Bu buraya. Sinyal buraya. Aynen öyle. Görüyorsun, sinyal buraya. Güzel. Çok güzel. Sarı sarı göründü. Sarı sarı. Şuraya bak. Şuraya bak. Şuraya bak dostum, bu nedir ya? Oh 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 oh.
Ya böyle. Aynen böyle. Aynen böyle dostum. Buraya bak, buraya, buraya, buraya. Şu güzelliklere bakın ya. Şu güzelliklere bakın. Daha var içinde. Vay anasını arkadaş. Vay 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 vay. Bunlar nedir böyle? Vay anam vay. <laughs> Vay anam vay. Şuraya bak şuraya. Bakalım şuraya devireyim onları da. Pointerle bakayım. Başka bir şey daha var mı? İçinde. Başka bir şey yok. Hepsi bu gibi görünüyor. Oo, dostum. Güzeller var güzeller. Kuşum bu. Bunun dışında güzel bir işleme de var. Küçük bir küp. Ama değerli. Çok değerli. İçi çok değerli çıktı ya. Sarı sarı 5 tane kanatlı at. Vay anasını arkadaş ya. Şimdi büyük makineyle bakacağım. Büyük makineyle bakacağım. Bakalım başka var mı yok mu? O belli edecek artık kendini. Hadi bakalım. Makineyi tekrar bir açayım. Pointer de hemen atmışım burayı. Heyecandan. Açıldı mı? Açıldı. Hadi bakalım. Bismillah dedik. Başka sinyal yakalar diye ama yakalamadı. Sadece oymuş sinyal. Ben şimdi şurada yukarıda başka kayalar var. Buraya onlara bakmadım. Buraya kadar baktım. Bu alttakilere baktım. Risk etmedim. Buradan böyle güzel bir hediye buldum mu? Belki yukarıda belki başka bir şeyler daha vardır. Bir gidelim. Bakalım. Her yeri kontrol etmek lazım. Sonuçta makine elimizde.
Bak şimdi bunda zaten ben yukarıdan gelsem böyle işaretleri gördüğümde diyeceğim burada belki bir şeyler var. Görüyor musunuz nasıl bir çizgide? İki tane delik var. Birisi mur çizgi gibi, birisi daha küçük. Ve tam dikey bir tane böyle bir ince bir çizgi daha var. Bu işaretli kaya. Bunda bir sinyal olacağı yok zaten. Yavaş yavaş zirvede bile var. Oraya bile çıkacağım. Her yeri bir kontrol etmek lazım. Ama nasıl koptu ya? Vay be. Anlamadım. Şak diye aşağı doğru çekti. Pat diye koptu ya. Ben gene dedim çok sağlam. Hiç kopmaz. Demek kopabilenmiş. Demek az kuvvetli değilmiş. İyi ki üzerime gelmedi. Gelse de yavaş gelirdi aslında. Fazla hızlı değildi. Ama güzel. Çok güzel iş çıkarttık. Hadi dostum bir sinyalcik daha yakala. Akşam olmadan bir şeyler daha yakalayalım. Gerçi sinyal yakalasam bile dokunmam herhalde. Artık akşam oluyor. Daha var güneşin batmasına bayağı ama. Hop. Uf, zirvede başka görünmüyor. Bir gidelim altta. Aşağı gidelim bakalım ne yapmış ya, nasıl kopmuş bir görelim. Başka bir şey bulamayacağım herhalde. Ama daha ne bu? Güzel hediyeler çıkar. Güzel hediyeler. Hadi gidelim. Şipşak. Şipşak bunu da atalım buraya koyalım. Nasıl koptu ama ya? İkiye bölündü ha. Vay arkadaş. Yenisini almam lazım. Bu gitti. Daha kısaldı aslında, bir şey yok. Hiçbir şey yok aslında fazla. Bir uzun parçası kopmamış. Sadece şu kadar bir parça kopmuş. 1 metre bir şey. O zaten 5 metreydi. Azıcık daha kısaldı. Burasını sadece yakmam lazım. Daha fazla ayrılmasın diye. Eve gidince yakarım da altta taşı merak edeyim. Oradan da kopanlar var. O kısa olan koptu.
Parçalandı ya. Resmen paramparça oldu. Kaya. Paramparça. Oo, paramparça. Paramparça oldu. Hiç kalkmayın. Böyle çevirelim de dübeller geçenin gözüne batmasın. Aynen öyle. Böyle yapacağız. Böyle bırakacağız. Bak nerede boşluk var. Görüyor musunuz? Tam burası da. Herhalde olan parça. Tam buradaymış. Güzel iş çıkarttık arkadaşlar. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz. Beğeni butonuna basmadan geçmeyelim. Hoşça kalın.